Evet gençler merhaba. Fizik bilimine giriş iki testindeyiz. E B A kazanım kavrama testlerinden. Yine iki bin on dokuz iki bin yirmi olduğunu belirtelim. Bu listede, bu oynatma listesinde iki bin on dokuz iki bin yirmi yılına ait E B A kazanım testinin çözümlerini bulacaksınız. Yeni testler sisteme yüklendiğinde onları indirip tekrar çözeceğim. Aşağıdaki birimlerden hangisi türetilmiş bir büyüklüğe aittir? Şimdi biz demiştik ki fizikle ilgili bir sürü büyüklük var. Bunlardan temel olanlar belli. Şu ana kadar yedi tane temel büyüklük olduğunu fizikçiler kabul ediyor. Ha daha sonra ya şöyle bir büyüklük bulduk, bu da sekizinci olur. Olur mu? Olur. Bilemeyiz. Ama şu ana kadar bizim kabul ettiğimiz yedi temel büyüklük var. Bunlar doğrudan bir ölçme aletiyle de ölçülebiliyorlar. Bu temel büyüklükler eğer ezbere bilinirse, üzgünüm ezbere demek zorundayım. Bunun dışındaki kalan bütün büyüklükler türetilmiştir diyebiliyorduk. Ve kodlamamız neydi? Kısa muzdu hatırlarsanız. Kısa muz. Harflerin neye karşılık geldiğini hatırlayalım. K kütleyi anlatıyordu bize. I dediğimiz ışık şiddetini. S dediğimiz sıcaklığı anlatıyordu. A dediğimiz akım şiddetini. M dediğimiz madde miktarını. Bunu genelde kimyacılar kullanıyor arkadaşlar. Pek biz kullanmıyoruz fizikte. U dediğimiz şey e, uzunluğu anlatıyordu ve Z dediğimiz şey de zamanı anlatıyordu. Şimdi bakalım hangisi türetilmiş bir büyüklüğe ait bir birimdir diyor. Kütlenin şimdi hatırlayalım birimi neydi? Kilogramdı. S I birim sisteminde kabul edilen uluslararası standart birimlere göre. Işık şiddeti kandelaydı. Candle kelimesine benziyordu. Yani bir mumun etrafa yaydığı ışık diye aklımıza tutabiliriz. İngilizce karşılığından. Sıcaklık birimi birçok birim vardı ama S I birim sistemine göre mutlak sıfırı olan, yani gerçek sıfırı olan sıcaklık birimine Kelvin diyorduk. Kelvin okunurken derece diye okunmuyordu. Termometreyle bir sıcaklığı üç yüz Kelvin ölçmüşseniz mutlak sıfırı olduğu için ona üç yüz Kelvin diyorduk. Ama Celsius termometresiyle ölçtüğünüz bir değer yirmi beş derece Celsius diye okunur. Fahrenheit termometresiyle ölçtüğünüz bir sıcaklık değeri de atıyorum kırk değer kırk derece Fahrenheit şeklinde ölçü okunmuş olur. Akım şiddetinin birimi amperdi. Madde miktarının birimi moldü. Uzunluk birimi metre kabul ediliyordu. Kısaca M. Zaman birimi de neydi? Saniye kabul ediliyordu. Evet. Metreye kısaca M, saniye kısaca S, second kelimesinin kısaltılmasından geliyordu. Bunların sembolleri ise formüllerde göstereceğimiz sembollere gelirsek kütle mass kelimesi İngilizce karşılığı olduğu için M harfiyle gösteriliyordu. Işık şiddetini I harfiyle gösteriyorduk. Sıcaklığı büyük T harfiyle termal kelimesinden ya da termometreden ya da termodinamikten aklınıza tutabilirsiniz. Akım şiddeti I harfiyle gösteriliyordu küçük. Madde miktarı mol sayısı N ile gösteriliyordu. Uzunluk dediğimiz L harfiyle genelde gösteriliyordu. Büyük L'de kullanabiliriz.
Ee, İngilizce yine karşılığından geliyordu. Zamanla İngilizce karşılığı time'dan gelen küçük t ile gösteriyorduk ki büyük t ile karışmasın diye. Kelvin var mı temel büyüklükte? Var. Ama bize türetilmiş bir büyüklük olsun diyor. Onu alma, alabilmem için temelleri elemem lazım. Amper var mı bakın burada? Var. Metre var mı uzunluk birimi? Evet var. Kilogram kütle birimi mi? Evet var. Newton bu seçeneklerin birinde yer almadığına göre bir türetilmiş büyüklüktür. Türetilmiş büyüklüğümüz Newton neyin birimidir? Kuvvetin birimidir arkadaşlar. Kuvvet de F harfiyle formüllerde ifade edilir. Force kelimesinden, yani İngilizce karşılığından gelir yine. Evet, bunu çözmüş olduk. Aşağıda temel büyüklükler ve büyüklüğün S I birim sistemindeki birimleri verilmiştir. Bu birimlerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Uzunluk birimi az önce gördük, metreydi hatırlarsanız. Elektrik akımı volt değil amperdi. Kütle birimi evet kilogramdı. Sıcaklık birimi Kelvin'di. Madde miktarı da moldü. Ee, bu metreyi kısaca M ile, amperi kısaca A ile, kilogramı kısaca K G ile, Kelvin'i kısaca K ile ve molü kısaca yine mol ile, Ali'nin kısaltılmış adı Ali'dir gibi düşünebilirsiniz. Gösteriyorduk. Cevabımız Bursa oldu. Evet, hangisi fizik bilimine göre temel bir büyüklük değildir? Temel büyüklükler doğrudan ölçülebiliyordu ve yedi taneydi. Kısa muzla kodlanıyordu. Sıcaklık oradaki kısa muzun S harfine denk geliyor. Bakın temel büyüklük. Muzun M'si madde miktarıydı. Hacmi bir geçelim. Işık şiddeti kısanın I'sıydı. Ve elektrik akımı, yani aslında akım burada akım şiddeti kısadaki A harfine denk geliyordu. Hacim arkadaşlar doğrudan ölçülemez. Onu ölçen bir do, do, doğrudan ölçen bir alet yoktur. Dolaylı yollarla ölçülür. Ya formül kullanırız. Örneğin düzgün geometrik yapıya sahip bir dikdörtgenler prizmasının hacmini hesaplamak için ne yaparız? Bütün kenarlarını birbiriyle çarparız. Hacim eşittir bir formülle ifade edilir. Hesaplama yaparak bulursunuz. Ya da işte bir e, silindirik kapta şuraları hacimleri ölçmüş yazmış oluruz hesaplayarak silindirin taban alanı çarpı yükseklikten. Ee, burada okuma değeri yaparız ama bu silindirik kapta yine bu kabın hacminin orası, mesela burası bir litre ise bu litreyi doğrudan ölçme diye bir şey yok. Bu kabın bir litresiyle şu kabın bir litresi aynı yüksekliğe denk gelmez. Burada yine taban alanı çarpı yükseklik kullanarak ne yaparız biz? Hacmi hesaplarız. O yüzden hacim temel değil, türetilmiş bir büyüklüktür. üç uzunluğun çarpımıyla bulunur. Bakın hacim üç adet uzunluğu çarpmış olduk. Taban alanında iki uzunluğu çarpıyorsunuz. Onu bir de yükseklikle çarparak üç kez uzunluk çarpı uzunluk çarpı uzunluk. Uzunluk neyimiz? Temel büyüklüğümüz. Temel büyüklüklere bağlı olarak hesaplanan büyüklüklere de ne demiş oluyoruz biz? Türetilmiş büyüklük demiş oluyoruz. Kuzeye doğru on metre bölü saniye ifadesinin belirttiği büyüklükle ilgili. Şimdi kuzeye doğru on metre bölü saniye hızla ifadesini kullanırız değil mi burada? Ee, belli bir yön belirtiyorsam, bakın buradaki kuzey ifadesi bana yönü anlatıyor. on metre bölü saniyenin on kısmı büyüklüğü ya da şiddeti anlatıyor. Şiddet. Ve metre bölü saniyede bana neyi anlatıyor? Birimi anlatıyor. Bir yön, bir büyüklük ve bir birimle ifade edilen büyüklüklere biz vektörel büyüklükler diyoruz. Ama sadece bir büyüklük, yani şiddet ve birimle ifade edilmesi yeterli olan büyüklüklere de skaler büyüklükler diyoruz. Örneğin bakkala gidip iki litre süt alacağınız zaman batıya doğru bana iki litre süt ver demezsiniz. Ya da bugün hava kaç derece dediğimizde hava kuzeye doğru kırk beş derece Celsius sıcaklığında demeyiz. Ya da ne bileyim ee, bakkala gittiniz yine ya da manava gidin. Elma almak istediğinizde bana batıya doğru üç kilogram elma ver demezsiniz. Temel büyüklüklerin hepsi skalerdir. Ama bütün skaler büyüklükler temel değildir. Temellerin hepsi, temellerin hepsi mutlaka skalerdir. Hiçbir temel büyüklük içerisinde vektörel büyüklük yoktur. Ancak skalerlerin hepsi temel olmak zorunda değil. Örneğin hacim skaler bir büyüklüktür. Az önce dedik iki litre sütün yönü, yönü yok. Ama hacim hatırlarsanız türetilmiş büyüklüktü. Bunu da unutmayalım. Evet, vektörel bir büyüklük mü? Evet, çünkü yönü var. Temel bir büyüklük değil yönü olduğu için. Ee, çünkü ne dedik? Temel büyüklüklerin hepsi skalerdir, yani yönsüzdür. Bir varlığın hızını mı belirtir bu ifade? Evet, bir varlığın hızını belirtir. Cevap Denizli oldu. Aşağıdaki birimlerden hangisi fizik bilimine göre temel bir büyüklüğe aittir? yedi tane temel büyüklüğümüz vardı. Kütle, birimi kilogram. Kısamızın K'si. I, ışık şiddeti, birimi kandela. C D diye kısaca yazıyoruz. Kısanın S'si, sıcaklık, birimi Kelvin'di. Kısaca K ile yazıyorduk. Kısanın A'sı neydi? Akım şiddetiydi. Birimi amperdi. Kısaca A ile yazıyorduk. Kısa muzun M'si, M madde miktarıydı. Birimi moldü. Kısaca mol diye yazıyorduk. Muzun U'su uzunluğu anlatıyordu. Uzunluğun birimi metreydi. Kısaca M harfiyle gösteriyorduk. Bu birimin kısaltması. Bir de kütlenin sembolünün kısaltması vardı. M'sten gelip M harfiyle gösteriyorduk. İkisini karıştırmayın. Muzun Z'si zamanı anlatıyordu. Birimi saniyeydi.
Kısaca S ile gösteriyordu. Second'dan geliyor. Bu saniyenin kısaltılmasını S diye ya da S N diye yazarsanız öldürürüm sizi. Şaka tabii, öldüremem de yapmayın öyle şeyler arkadaşlar. Ee, second'dan geldiği için kısaca S diyoruz. Saniyenin S N'si yazılmaz. Ortaokuldan öyle fen bilgisi öğretmenleri bazen sizi o şekilde alıştırıyor. Evet, temel bir büyüklüğe ait olan bu şıklarda hangisi bakıyoruz? Amper değil mi? Akım şiddeti. Cevap Ceyhan oldu. Litre hacim birimidir. Türetilmiş bir büyüklüktür. üç uzunluğun çarpımıyla bulunur. Newton kuvvetin birimidir. Ee, ve kuvvet arkadaşlar başka şeylerle ifade edilir. İşte mesela bir kuvvet formülü var. M A kütle ile ivmenin çarpımından oluşur. Metre küp hacim birimidir bakın. Yine üç tane metrenin çarpımıyla uzunluğun çarpımıyla bulunmuş. Pascal basınç birimidir. Ve belki ortaokuldan hatırlıyorsunuz. Basınç kuvvet bölü yüzey alanından bulunuyordu. Kuvvetin birimi Newton olduğu için, yüzeyin alanı da metrekare olduğu için biz Newton bölü metrekare biriminin bir Pascal'a eşit olduğunu söylüyoruz. Basınç bir hesaplamayla ölçülüyor bakın. O yüzden bunlar türetilmiş büyüklüklerdir. Aşağıdaki birimlerden hangisi vektörel bir büyüklüğe aittir? Yönü olan büyüklüklere vektörel büyüklükler diyorduk. Newton mesela kuvvet birimi olduğunu onun biliyorum. Kuvvet birimidir. Peki kuvvet bu cisme uygulandığında mesela ne yapıyoruz? Şu şekilde çiziyoruz kuvveti. O yüzden bir yönü var mı bunun? Var. İşte burası atıyorum artı x yönünde ya da sağa doğru diyebilirsiniz. Kuvvet mesela bir elmaya dünya tarafından uygulanan çekim kuvvetine ağırlık diyorduk. G harfiyle gösteriliyordu. Gravity kelimesinden hatırlayabilirsiniz bunu. Yine her zaman nereye doğrudur bu? Yerin merkezine doğrudur. Bir yönü vardır ağırlığın. O yüzden ağırlık da vektörel bir büyüklüktür. Ama kütle mesela skalerdir. Evet, cevabı bulduk ama diğerlerini inceleyelim. Skaler büyüklüklerin hepsi ne demiştik? Ee, pardon, temel büyüklüklerin hepsi nedir demiştik? Skalerdir. yedi tane temel büyüklüğün hepsi yönsüzdü. Saniye sıcaklıktı. Kelvin, e, pardon, bir sonraki şıkkı okuyup onu söyledi beynim. Saniye zamandı. Kelvin sıcaklıktı. Kilogram kütleydi. Kandela ise ışık şiddetiydi. Bunların hepsi de temel büyüklük olduğu için nedir onlar? Aynı zamanda yönsüzdürler. Yani skalerdirler. Evet, diğer soruya geçebiliriz. Kütle kavramı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birimi kilogram mıdır? Evet, S I birim sistemindeki kütle birimi. Tabii bunun as ve üst katları da var. E, kilogram, hektogram, dekagram e, ya da miligram, desigram da olabilir. Ama bizim seçtiğimiz nedir? S I birim sistemindeki sabit olan kilogramdı. E, kütle İngilizce karşılığı olan, kelime karşılığı olan mass kelimesinin kısaltmasından ilk harfinden sembolünü alıyordu. M ile sembolize ediliyordu. Doğru. Ve temel olan yedi büyüklüğümüzden bir tanesiydi. Kısa uzun İlk harfiydi zaten. Cevap Edirne oldu. Işık şiddeti ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? E, fotometre ile ölçülür. Doğru. Yani yanlışı bulabilirseniz zaten diğerlerinin doğru olduğunu bulabilirsiniz. Fotometre, bakın foto foton kelimesinden geliyor. Işık diye düşünebilirsiniz. Metre, örneğin voltmetre, volt dediğimiz potansiyel farkı ölçen bir şey. Ampermetre, amper dediğimiz akımı ölçen bir şey. Fotometrede foton dediğimiz, ışık dediğimiz bir şeyi ölçen bir alet. O yüzden ışık şiddetini fotometre ile ölçebilirim. Işık şiddetinin sembolü I harfiyle gösteriliyordu. Doğru. Akım şiddeti küçük i harfiyle. Türetilmiş bir büyüklük değildi. Kısa muzdaki neye karşılık geliyordu? İkinci harfi I'ya, yani kısanın I'sına ışık şiddetiydi. Temel büyüklüktü. Türetilmiş olduğu için bu cevap Ceyhan çıktı. Birimi kandeladır. Evet, kısaca C D ile gösteriyorduk. Birim sembolü de evet kısaca C D ile gösteriyorduk dedik zaten. Bunlar da elendi. Aşağıda verilen birimlerden hangileri S I birim sistemindeki temel birimlerdendir? Yine kısa muzdaki büyüklüklerin birimlerini mi aklımıza tutacağız? Nelerdi o? Kısa kütleydi, birimi kilogramdı. Kısanın I'sı ışık şiddetiydi, birimi kandelaydı. Kısanın S'si sıcaklıktı, birimi Kelvin'di. Kısanın A'sı akım şiddetiydi, birimi amperdi. Kısa muzun M'si madde miktarıydı, birimi moldü. Muzun U'su uzunluktu, birimi metreydi. Muzun Z'si zamandı, birimi saniyeydi. Santimetreyi burada görüyor muyum? Görmüyorum. Eledim. Saniyeyi gördüm mü? Evet, yakaladım. Yani ikinin olmadığı seçenekleri bir eleyelim diyeceğim. Hiçbiri de elenmedi. Celsius sıcaklık birimidir ama bizim standart birimlerde kabul ettiğimiz Kelvin değildir. O yüzden bu da elendi. Ton kütle birimidir. Bir kütlenin ama bir kilogramlık kütlenin bilmem kaç katına tekabül eder. Ee, on üzeri altı idi galiba. Yok, bindi pardon. bin ton, işte bin kilogram bir tondu. on üzeri üçtü. Gram cinsinden on üzeri altıya denk geliyor. Ee, o yüzden kilograma tekabül etmediği için kütle birimi olsa da S I birim sistemindeki temel büyüklük değildi. Amper akım şiddetinin birimiydi. Doğru aldım. Litre zaten temel büyüklük değildi. Hacim birimiydi. O yüzden bunu da almadım. iki ve beş seçeneklerden hangisinde var? Ceyhan'da varmış. Aşağıdaki büyüklük birim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye soruyor. Biraz kaymış. Burası büyüklüğü, burası birimleri anlatıyor bize. Kuvvetin birimi Newton'da hatırlarsanız bu doğru. Kuvvet kısaca F harfiyle force kelimesinin kısaltılmasından e, sembolünü alıyordu. Newton'da birim olarak ilk harfi olan N'den e, alıyordu sembolünü. Basınç Pascal birimine eşittir. Evet, Pascal'ı kısaca P ile yazarız. Basıncı da P harfiyle, pressure kelimesinin yine ilk harfi, İngilizce press kelimesi Türkçe'ye de geçmiştir biliyorsunuz. Basıncı anlatır bize. Kütlenin birimi kilogramdı. Bu da doğru. Kısaca K G ile gösteriliyordu. Kütlenin sembolü ise İngilizce karşılığı olan mass kelimesinin ilk harfinden yani M ile gösteriliyordu. Elektrik akımı, akım şiddetimiz I harfiyle gösteriliyordu ve birimi amperdi. Kısaca A ile yazıyorduk. Güç dediğimiz şeyin birimi joule değildir. Joule kısaca J ile gösterilir. Enerji birimidir arkadaşlar. Başka bir enerji birimimiz daha var. Kalori, fakat o S I birim sisteminde kabul edilmiyor. Bu S I birim sistemindeki enerji birimimiz. Ee, cevap Edirne oluyor. Güç dediğimiz şey power kelimesinden yine baş harfinden P harfiyle gösteriliyor. Ve örneğin bir lambanın gücü ne deriz mesela? kırk watt ampul deriz. O yüzden gücün birimi watt'tır. Watt. Yani dolayısıyla <clears throat> güç de arkadaşlar joule birimine sahip olmadığı için yanıtımız Edirne olmuş oldu. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki X cismine F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor. Buna göre cisme etki eden bileşke kuvvet kaç Newton'dır diyor. Sağa doğru ve sola doğru olan kuvvetleri yazacağım. Sağa doğru on yedi Newton'lık bir kuvvetim var. Yine sağa doğru on iki Newton'lık bir kuvvetim var. Sola doğru ise F iki kuvvetim var. O ne kadar? dokuz Newton. Bunları bir yazalım. Bunun büyüklüğü on yedi Newton. Bununki on iki, bununki ise dokuz. Aynı yönlü olan kuvvetler toplanır. Bu dolayısıyla yirmi dokuz Newton yapar. Zıt yönlü kuvvet bu kuvvetten ne yapar? Çıkarılır. Yani dokuz Newton'ı ters yönde olduğu için bir sayı doğrusunun eksi dokuzu gibi, yirmi dokuzu da artı yirmi dokuzu gibi düşünebilirsiniz. Eksi dokuz ile artı yirmi dokuz topladığınızda sonuç ne olacaktır? yirmi Newton olacaktır. yirmi dokuzdan zıt yöndeki dokuzu çıkarttım. Cevap Edirne oldu. Son sorumuzdayız. üç arkadaş yolda kalmış bir kamyonu şekildeki gibi çekiyor. Aracı çekenlerin uyguladığı kuvvetler sırasıyla yüz, iki yüz elli ve üç yüz Newton olduğuna göre kamyona uyguladıkları toplam kuvvet ne kadardır? Ee, neydi? Evet. Şimdi bir halatla çekmeye çalışıyorlar. Yani bir ip kullanıyorlar. Ve bunların üçü de çektiğine göre bu üç yüz Newton'luk kuvveti bu yönde uyguluyor kamyona. Bu da iki yüz elli Newton'luk kuvveti bu yönde uyguluyor. Bu da yüz Newton'luk kuvveti bu yönde uyguluyor. üç kuvvet aynı yönlü olduğu için ne yaparım ben bunları? Toplarım. Totalde kamyonu üç arkadaş üç yüz artı iki yüz elli, beş yüz elli, bir yüz daha altı yüz elli Newton'luk kuvvetle bu tarafa doğru ne yapıyorlarmış? Çekiyorlarmış. Buna da net kuvvet adını veririz. Sistemdeki bütün kuvvetlerin bileşkesidir yani.
Evet, bu testimiz de burada bitti. Fizik bilimine giriş zaten iki test vardı. Kendinize iyi bakın gençler. Öpüyorum sizi. Madde ve özelliklerinde görüşürüz.